Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir kafa topu bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Umarım keyfiniz, sağlığınız yerindedir. Bu video turnuva modu yapacağız. Turnuva modunda 4 karakterle oynayacağız. Yani ayrı ayrı karakterlerle oynayacağız. İlk karakterimiz Yıldız Askeri olacak. İkinci karakterimiz Kaos Şövalyesi olacak. Üçüncü karakterimiz Antik Golem olacak. Dördüncü karakterimiz de Uzay Lordu olacak arkadaşlar. Hemen turnuvaya geçmeden önce parayla satılan paketler bölümüne 3 tane paket gelmiş arkadaşlar. Bu paketlerin fiyatını görünce gerçekten şok oldum arkadaşlar. Paketimizin fiyatı 899,99 kuruş arkadaşlar. Yani 900 TL. Paketin içeriğine baktığımız zaman arkadaşlar işte 10 hız, 10 boyut, 10 zıplama, %300 taraftar veriliyor. Yani bu paketin fiyatı neden bu kadar yüksek, açıkçası çok şaşırdım. Hemen ikinci bir pakete geçelim. Bu paketin de fiyatı arkadaşlar 900 TL. Alınır mı? Alınmaz. Yani buraya %300 taraftar yerine %2000 taraftar koyabilirlerdi arkadaşlar. Gerçekten bu para verilmez bu paketlere. Çok ilginç arkadaşlar. Evet, bunun fiyatı da 900 TL arkadaşlar. Gerçekten şaka gibi arkadaşlar. Bu fiyatlar neye göre belirleniyor? Niçin bu fiyatlar veriliyor? Hala anlamış değilim arkadaşlar. Yani bu pakete %2000 taraftar koysalardı yine fazla fiyat olacaktı. Yani bu paket şu anda 900 TL'ye etmez arkadaşlar. Yani bir de efsanevi karakterlerin yetenek kartlarını koymuşlar. %2000 taraftar kartını koymamışlar. %300 taraftar kartı koymuşlar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, turnuva moduna geçiyoruz arkadaşlar. Evet, ilk rakibimiz belli oldu. Bol şanslar kardeşim. Beni de sola attı ya. İlk golü attık arkadaşlar. İkinci golü de attık. At abi onu. Yaz abi, yaz yaz yaz. 2-1 oldu. 3-1 yaptık. Güzel gidiyoruz. 3-2 oldu.
3-3 oldu arkadaşlar. Özelsiz bir maç oluyor.
There was always a longing for more, a deeper connection was disconnected within.
4-3 yaptık.
There were parts
4-4 oldu.
senseless and frozen.
Sol tarafa attığı için oyun beni sol tarafta pek fazla iyi oynayamıyorum arkadaşlar.
Oh, now it's the time to realign, reconnecting my foundation, reunite.
5-5 oldu.
Oh, I'm digging, got my feet on solid ground.
6-5 yaptı rakibimiz. 6-6 oldu. Güzel bir maç oluyor. 7-6 yaptık. Güzel. 8-6 yaptık. İyi oyundu kardeşim. Eline sağlık. Özelsiz bir maç oldu. Tebrik ediyorum.
Was disconnected from the source within. There were parts of my core, senseless and frozen. Wisdom hidden, locked up in my soul.
Allah Allah. Şansa bak ya. Şansa bak ya. Zıpla abi ya. Zıpla ya.
The connection, disconnected from the source within.
Hadi at onu, at onu.
Parts of my core, senseless and frozen. Wisdom hidden, locked up in my soul.
Evet arkadaşlar, yarı finaldeki rakibimiz belli oldu. Rakibimize bol şanslar atalım. İlk golü attık arkadaşlar. 1-0 oldu. Rakibimiz üzgün emojisi attı. Maç başlar başlamaz. 2-0 yaptık. Evet, yarı finali alırsak arkadaşlar Uzay Lordu karakterimizle final maçını yapacağız. Abi atma şu topu ileri ya. Oyna işte. Ya yenilirsin ya yenersin abi. Niye top atıyorsun arkaya ya? Al işte, özel de kullandın. Tamam, ben de kullanayım özel. Ne gerek var abi top atmaya? 7-0 yaptık arkadaşlar. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Güzel. 9-1. Hadi be, yanlış bastık. Evet, 12-2 yaptık. Rakibin fişini çektik arkadaşlar. 12'ye 4 yaptı rakip. 13'e 4 yaptık arkadaşlar. 13'e 5 oldu. 14'e 5 yaptık. 15'i atar mıyız? Evet, 15'i de attık ve yarı finali kazandık arkadaşlar. Final maçımızda Uzay Lordu karakteriyle oynayacağız arkadaşlar. Evet. Rakibimiz belli oldu ama oyundan çıktı arkadaşlar. Evet, sandığımızı açıyoruz arkadaşlar. Turnuvayı kazandık. 60 elmas, efsanevi paket.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Videoyu bitirmeden önce taraftar etkinliğinden gelen bir tane mega paketimiz var. Hemen hızlıca açalım arkadaşlar ve videomuzu sonlandıralım. Yetenek slotlarını ben satmıştım arkadaşlar destansıların. Hesabıma elmas gelsin diye. Evet, sattığım yetenek kartları geliyor. Evet, 183 kart olmuş Kara Gergedan karakterinde. Bunun da ilerleyen zamanlarında yükseltme videoları gelir arkadaşlar. 66 elmas geldi. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirim zilini de açabilirsiniz yeni videolardan haberdar olmak için. Bu paketlerin fiyatları hakkında da yorumlarınızı videonun yorumlar kısmına bekliyorum arkadaşlar. Düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar.